Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon 444 4 319.
Kaza Atatürk Mahallesi'nde Yaşar Doğu Caddesi ile Akasyalı Sokağın kesiştiği kavşakta meydana geldi. Kazada çarpışan araçlardan biri takla attı, hızını alamayıp park halindeki başka bir araca çarptı.
Köşe köşe.
Oradan vurmuş.
He.
Sen yan çevirmişsin.
Sağ köşe.
Böyle böyle gelmişsin.
Sağ köşe frene basınca böyle kalkmış araba. Frene basınca.
Oradan vurmuş.
Sağ köşede.
Öteki köşeden vurmuş. Bak kapıdan belli.
Hurdaya dönen o araçtan sürücü ise burnu bile kanamadan çıktı. Polis ekipleri kaza mahalline gelerek geniş güvenlik önlemi alırken mahalle sakinleri olan biteni balkondan takip etti.